Fatma Şahbaz, Zeynep, Kenan, Mehmet Diker, Bedirhan. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yorum benim de ismim yazmayı yeterlidir. Geçelim. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Eşeksiniz. Gel. Gel kara gel. Kara gel, kara gel, kara gel, kara gel. Kara gel, gel. Gel. <laughs> Bakalım gelecek mi? Bilmiyorum gözüküyor mu oradan bilmiyorum da. Gel kara. Kara gel. Al. Al. Eşek kara, eşek kara, eşek kara. Eşek kara. Evet, sizi fazla da beklettirmek istemiyorum. Videonun içine gidelim mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Otomatikmen üzücü bir durumla karşılaştık. Fare şu aradan, şu ufak yerlerden yavruyu çekmiş almış bir tanesini maalesef ki. Yani anlayacağınız kadarıyla yavrunun bir tanesini kaybettik. Diğer bir tanesini de aldık. Fitillerin altına sürdük. Yani durum bize ne gösterir? Ama öcümü aldım arkadaşlar. Öcümü aldım. Öcümü aldım. Birazdan zaten onu da detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Göstermeden önce öyle ufak bir kuşlarımızı çekelim. Genel bir durumlarına bakalım. Kara. Nedir oğlum senin bu artistliklerin nedir? He? Gel buraya. Senin bu artistliklerin nedir lan? Eşek sıpası. Dişisini tekrardan verdim ya ona. Hoşuna gitti. Hırpon. Şu aşanelerim gelse de artık bir rahatlasam arkadaşlar ya. Hem ben rahatlayacağım hem kuşlar rahatlayacak. Bak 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 burada kim var? Hollanda'nın yavrusu. Macarlar her zamanki gibi yine erkek dişinin peşinde ama herhangi bir icraat yok. Yavrunuzu kaptırdınız ha. Sizin suçunuz değil ki. Benim suçum. Ne kadar da güzel gidiyor diye. Kara nakışlılar. Sen ne yapıyorsun orada? Eşek sıpası. Ne yapıyorsun orada? Buranın bir tek akıllısı sen misin? Kara nakışların yavruları büyük ihtimalle bugün çıkacak arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Allah'ın izniyle bugün yavrular bizimle buluşacak. Siz ne yapıyorsunuz? Babasının bu biraz daha benekli gibi değil mi yavru? Şu yavru biraz daha benekli gibi. Bak bak bak. Artık hareketlenmeye başladılar eşekler. Evet, bunların her iki yavrusu çıktı. Şöyle bir ufak yemleme yapacağım. Anneleri çıkar. Oğlum. Reis. Gel.
O esnada biz de yavrulara bakarız arkadaşlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hop, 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 hop. Evet. Her iki yavrumuz da şu an dünyaya gelmiş. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyürler. Burada fitiller bu yavruyu beslerken ıslattılar onu. Benim hemen şu fitillerin altına biraz buğday koymam lazım. Karışık yem ihtiyacımız var. Palet yem ihtiyacımız var. Yavrular geldi artık. Anaçlar, siz söyleyin, biraz karışık bir şeyler istiyorlar. Sadece buğday olmuyor. Bu yüzden bu hafta bir torba karışık yem, bir torba da palet yem almamız gerekiyor. Sadece anaçlara bunu vereceğiz. Takviye olarak iyi gelecektir. Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun buradan lan? Eşek herif. Yürü. Hadi. Yürü yerine. Hadi yürü yürü. Akıllıya bak ya gındıl. O minik. Şunların yerini bir kapatayım da arkadaşlar. Bak bak. Yine çıktı bak bak. Yürü. Yürü. Hadi. Hadi. Oğlum sen çok yaramaz olmaya başladın ha. Bak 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 yine. Oğlum yürü lan. Buranın akıllısı sensin ha. Senin ağzına tükürürüm. Bir şu Hollanda'nın yavrusunun yanına geçelim. Hollanda'nın diyorum, Bağdadi'nin. Şöyle şurayı yemliği alalım. Ufak bir yem koyalım arkadaşlar. Ufak artık yavaş yavaş alışsın yem yemeye. Hı, hadi bakalım. Hı. İyi çok şükür, tamam. Kendini kurtarır inşallah ya. Arkadaşlar sizden ricamdır. Maşallah demeyi unutmayalım. Bunlar büyük ihtimalle yine bir tane yumurta boş, bir tane yumurta dolu gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle yine tek yavru çıkaracaklar. Durum şu an ondan yana. Sen neye bakıyorsun? Fitililer. Yeminizi koydum önünüze de. Arkadaşlar, İstanbullu'nun yavrusunu yiyen fareyi İcabına baktım. Ama böyle büyüklükte bir fare yok harbiden. Rahat kedi kadar var. Bakın sizi oraya götürüyorum. Arkadaşlar. Son fareyi de icabına baktım. Son farenin de icabına baktım çok şükür. Dev gibi. Gerçekten dev gibi hala yaşıyor. Bakın. Hala yaşıyor. Hala can veriyor. Görüyor musunuz? Harbi dev gibi. Şuraya bak ya. Kocaman ya. Kapanla yakaladım. Ekmeğe tam geldi pat. Bir koydu. Hemen baktım çıktı. Burnuna vurdu herhalde. Şuraya vurdu, burnuna vurdu. Kaçıyordu falan. Neyse burada gerekeni yaptık. Ve çok şükür kurtulduk fareden. Şuraya bakın ya. Harbi dev gibi ah. Elle yakalıyorum el. Sonunda öldürdüm onu. Hay anasını. Şuraya bakın ya. Harbiden dev ha. Yakaladım. Şuraya bak. Kocaman. Bundan da kurtuldum. İnşallah daha yoktur arkadaşlar ya. Şuraya bak. Allah'ım. Yavru böyle böyle anne babasını taklit ederek yem yemeye başlayacak. Sizde durum ne? İyi tamam, yumurtanıza oturuyorsunuz. Aslan parçası. O yavru sana emanet. Gözünün yağını yiyeyim fitilli. Gözünün yağını yiyeyim oğlum. Sana ve eşine emanet. Bu yavruya iyi bakın aslan parçalarım. İyi. Doyurmuşlar da onu. Arkadaşlar oraya koymaya korkuyorum. Oraya koyarsam büyük ihtimalle fare onu da yiyecek. Abi bu yaz geldi mi yine fare sıkıntımız başlıyor. Yaz geldi mi yine fare sıkıntımız başlıyor maalesef. Şuraya bak ya, şu eşek sıpasına. <laughs> Oğlum sizin de artık yavrularınız çıksın lan. Kırmızı nakışlı. Eşek sıpası. He? Deli ya. Vallahi deli ya. Johnny delidir deli.
Şimdi yemi benim şuraya koymam lazım arkadaşlar, yemliğe. Niye yemliğe koyacağım? Şimdi onu da detaylı bir şekilde sizlere söyleyeceğim. Gelin herkes gelsin. Herkes geçsin. Fazla yerde yemlememeye çalışıyorum kuşları. İkincisi artık yavrular da büyüyor ya. Onları taklit ederler. Onlarla beraber yem yemerler. Yem yerler. Bak farkına vardıysanız yavrular şu an aralarına geçip yem yemeye başladılar. Bu sayede onlar da artık kendi başlarının çaresine bakacaklar. Bak karayı görüyor musun? Allah aşkına ya. Kara yeter ya kara. İşi gücü eşeklik ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak. Kara. Senin ben ağzına tüküreyim ya. Senin ben ağzına tüküreyim. Bir bırak yemek yesinler yemek. Ne kadar azgın teke çıktın ya. Eşek herif seni. Kulağını çekerim ha. Bak şu an eşi şeyi arıyor. Şami'yi arıyor. Bak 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 yine geldi. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Evet arkadaşlar görüyorsunuz yavrular da artık ufak ufak yeme düşmeye başladılar artık. Onlarla yemek yemeye başlayacaklar. İnşallah büyümeleri de görürüz. Uçumlarını da görürüz. Her şey nasip kısmet arkadaşlar. Nasipten öte köy yok. Nasibimizde neyse onu yer onu biçeriz. Evet bu videonun da videoyu tam sonlandıracaktım. Ufak bir gelişme oldu dün akşam. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Macarları almak isteyen birisi var arkadaşlar.
Dün de benden çok rica etti. Onları bize ver falan filan gibisinden. Ben dedim ki onların manevi değerleri bende yüksek. Çok emek verdim onlara. Çok çabaladık. Şu an yumurtlayamıyorlar ama yumurtlamaları da önemli değil. Yumurtlarlar ya da yumurtlamazlar. Pek önemli değil gibisinden yorumlar yaptım adama. Yani onları bulurken ki başımızdan geçen olay, bu süreç, farklı şeyler yaşadık. Bu yüzden Macarları elimden çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. Macarlar gerçekten benim için, hele ki erkek, çok kaliteli. Bu tarz bir dişi bulsaydım dişimle takas ederdim. Bendeki dişi de çok güzel. Şu an yavru alamıyoruz. Acaba yerlerini sevmediklerinden dolayı mı? Yalnız eşhaneler geldiğinde onlara da bir bölüm ayıracağım ve onları bir deneyeceğiz. İnşallah belki orada yerlerini severler ve bize yavru verirler. Küçük enişteyle videoyu bitiriyorum. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biraz beğenilerimize odaklanalım, biraz çoğaltalım. Videolarımızın daha çok izlenebilmesi için. Her şey sizin elinizde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.